Evet, şu an Instagram takipçi artırma işlemlerini yapacağımız hesaba geldik. Gördüğünüz gibi hesapta üç yüz altı bin takipçi var arkadaşlar. Şöyle F beş atıyorum, tekrardan kontrol edin düşüş ve artış var mı diye. Çünkü şimdi bir dakikada bin takipçi kasacağız. Evet, net sayı üç yüz altı bin kırk bir şu an. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi takipçi üç yüz yedi bin olmuş bile. Şöyle tekrardan bir F beş atıyorum. Sadece bir dakika içerisinde binden fazla takipçi kastık. üç yüz yedi bin seksen olmuş takipçi gördüğünüz gibi. Sizler de bu işlemi ister ücretsiz şifresiz bir şekilde yapabilirsiniz. İsteyen olursa ücretli de yapabilir. Bir de yorumlara kullanıcı adınızı bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Kullanıcı adını bırakan herkese diğer Instagram takipçi hilesi videosunda bedava takipçi göndereceğim. Arkadaşlar selamlar herkese. Bu videoda sizlere çok sağlam bir Instagram takipçi hilesi sitesi göstereceğim. Bu göstereceğim sitede arkadaşlar bir dakikada bin takipçi kasabilirsiniz. İster ücretsiz ister ücretli takipçi de kasabilirsiniz. Şifre de e, girmiyorsunuz arkadaşlar. Bu göstereceğim sitede arkadaşlar kullanıcıların siteyi denemesi için ücretsiz servisler de eklenmiş. Ee, sadece yapmanız gereken tek şey siteye ücretsiz bir şekilde kayıt oluyorsunuz. Kesinlikle Instagram hesabınızın bilgilerini girmeden herhangi bilgilerle kayıt oluyorsunuz. Daha sonra ücretsiz kategoriye geçip profil linkinizi bırakıyorsunuz ve kaç takipçi istediğinizi yazıp sipariş oluştur diyorsunuz. Ve siparişler bölümünden kontrol edebiliyorsunuz kaç takipçi gelmiş falan diye. Normalde bu tarz sizlere gösterdiğim bir site vardı ama bu sefer daha farklı bir site göstereceğim. Ve isteyenler olursa bakiye ekleyip arkadaşlar ücretli servislerde kullanabiliyor. Zaten ücretli servislerin hepsi tamamen anlık oluyor ve kaliteli servisler. Şimdi onları da test edeceğiz. E, maksat sizler de görmüş olursunuz. Bir de şunu da belirteyim arkadaşlar. Bu videoya kullanıcı adı bırakan herkese bir dahaki Instagram takipçi hilesi videosunda bedava takipçi atacağım. Hesap başı bin adet olarak. Kullanıcı adı bırakmanız yeterli. Yani çekiliş tarzı bir şey değil. Evet, e, videoya başlamadan önce son videolarımı da görüyorsunuz. Dikkatinizi çekecek bir video varsa izleyebilirsiniz. Evet, şu an Instagram takipçi artırma işlemlerini yapacağımız hesaba geldik. Gördüğünüz gibi hesapta üç yüz altı bin takipçi var arkadaşlar. Şöyle F beş atıyorum, tekrardan kontrol edin düşüş ve artış var mı diye. Çünkü şimdi bir dakikada bin takipçi kasacağız. Evet, net sayı üç yüz altı bin kırk bir şu an. Evet, şimdi de Instagram takipçi kasma işlemlerini yapacağımız siteye geldik. Ben bu sitenin linkini açıklamaya ekleyeceğim. Oradan direkt giriş yapabilirsiniz bu siteye. Burada kayıt ol bölümü var. Buradan sıradan bilgilerle kayıt olabilirsiniz. Kesinlikle Instagram hesabınızla giriş yapmıyorsunuz. Zaten tavsiyem sizlere Instagram hesabınızla sadece giriş yapacağınız yerlere kesinlikle giriş yapmayın. Hiç kullanmayın bile o tarz siteleri. Kesinlikle hesabınız çalınır ya da ban falan yersiniz. Bir daha giremezsiniz hesabınıza. Ya da hesabınızı kurtarsanız bile binlerce kişiyi takip etmiş olursunuz o sırada. Evet, şu an hesaba giriş yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her yükleme bonus bakiye de aktif edilmiş. yüz T L ve üzeri yüklemelere yüzde üç, bin T L ve üzeri yüklemelere yüzde beş bonus bakiye hediye. Ek olarak bunu da belirtmiş olduk. Gördüğünüz gibi üyelerimize özel ücretsiz hizmetler. Buraya basıyoruz arkadaşlar. Evet, ücretsiz Instagram Türk takipçi doğru kullanımda anlık gönderi sıfır T L sıfır kuruş. Buraya sadece link giriyorsunuz. Buraya da miktar giriyorsunuz. Otomatik olarak başlıyor sipariş arkadaşlar.
Bu şekilde kullanıcı adını da kopyalayabilirsiniz. Evet, kopyaladık. Miktara yirmi adet yazdık ve sıfır T L sıfır kuruş sipariş oluştur diyoruz. Evet, siparişimiz alındı. Para da eksilmedi gördüğünüz gibi. Bu kadar kolay işte arkadaşlar. Burada da bakiye ekle kısmı var. P T R güvencesiyle yükleme yapabilirsiniz arkadaşlar. İster I B A N'a gönderim yaparak, isterseniz de banka veya kredi kartıyla yükleme yapabilirsiniz. Burada sadece Instagram takipçi hilesi de değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çoğu platform mevcut. Mesela burada TikTok takipçi hilesi de yapabilirsiniz. Sadece TikTok beğeni hilesi bin adeti iki T L kırk beş kuruş. Gördüğünüz gibi fiyat çok uygun arkadaşlar. Evet, şu an ücretsiz takipçimiz de başlamış gönderim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üç yüz altı bin elli iki takipçi olmuşuz. Tekrardan F beş atıyorum şu an. Evet, şimdi de bir tane de ücretli servis deneyelim. Gördüğünüz gibi üç T L otuz kuruşa bile bin adet takipçi alabiliyorsunuz bu sitede arkadaşlar. Biz hangisini kullanalım? Düşüş az ve hızlı. bin adet yazdık ve sipariş oluştur diyoruz. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi takipçi üç yüz yedi bin olmuş bile. Şöyle tekrardan bir F beş atıyorum. Sadece bir dakika içerisinde binden fazla takipçi kastık. üç yüz yedi bin seksen olmuş takipçi gördüğünüz gibi. Sizler de bu işlemi ister ücretsiz şifresiz bir şekilde yapabilirsiniz. İsteyen olursa ücretli de yapabilir. Bir de yorumlara kullanıcı adınızı bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Kullanıcı adını bırakan herkese diğer Instagram takipçi hilesi videosunda bedava takipçi göndereceğim. Şimdilik videoyu burada bitirebiliriz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.